Merhaba arkadaşlar, bugün sezon on Modlu Survival'a kaldığımız yerden devam ediyorum. Yanımda Sinan var. Evet.
Al sana. Battle battle. Selamünaleyküm.
Bu arada akşam olmuş.
Selam.
Bir yatalım diyeceğim de dur, canavar var.
Yatamıyoruz.
Evet.
Kanki sal, ben şimdi onu ayarlarım.
O zaman bir keselim.
Neredesin? Aa! Bir dakika. Abi dur lan dur. Yeni şeyi deneyelim dur. Yeni. Ha bu arada Morph modunu değiştirdik.
Ha evet, e, bir arkadaş yorum yazmış. E, dördüncü bölümdeydi sanırım. Aynen, dördüncü bölümde zaten en üstte şu anda yorum. E, modun ismini söylemiş bize. Neydi?
Metamorph. Ben biliyordum ama farklı bir isimle olduğunu da şey yapamadım. Bak şu anda alıyorum bunu. Dönüşeyim ben mesela. Sen de dönüş gerçi. Ben de gözükmüyor ki. Ben dönüşsem ne olacak?
Dur dönüşeyim. Sen dönüşünce ben göremiyor musun?
Morph. Görüyorum da şey göremiyor ya. Bak.
Ha bak ben de dönüştüm.
Aa çok güzel.
<laughs>
Oğlum çok güzel oldu lan obsidian setli ha. Ee.
Ha sen de öyle. Güzel güzel. Gel yatalım bakalım.
Oha. Özürlü gibiyiz ama neyse. Güzel ama ha.
Yani artık özelliklerini kullanabiliyoruz ve daha...
Yatıyorum.
Ne oldu lan? Garip bir görüntü var şu an bende.
Yattım. Şey kaska bakıyoruz. Şey zombiyiz ya.
Ha.
Neyse.
Garip oldu neyse.
Eee, eee.
Ee, <laughs> bu, bu bölüm şey yapacağız. Nether'a gideceğiz. Çünkü Blaze kesmemiz lazım. Uçarak falan gezeceğiz. Hızlı olalım diye.
Ay.
Ha bendeymiş obsidiyenler.
Bir şey söyleyeceğim.
Neredesin?
Nasıl sıfıra dönüyoruz lan?
Dur bakayım. Ee, burada sil var da silersem gider herhalde.
<chuckles> Nasıl dönüyoruz? Sil değil. O siliniyor. Ee,
Onu ben de bilmiyorum. Sen de mi bilmiyorsun?
baş, bir tuşla dönüşü. Dur bakayım tuşla dönüşüyor herhalde. Biz ona bakmadık yalnız. Ee, Metamorph diyor. Open Survive Use Action. He. Yo. Ha, turn beri, be, buymuş. Şey değiştiriyor. Orada tuşu var kanka, onu değiştirsene.
<laughs> Dur bakayım.
Tuşla değişiyormuş. Dur. Periyot diyor. Şu... Tamam ben şunu yaptım. Bak değiştim. Şey yapsana. Orada periyot yazıyor ya. Onu şey yap ya. Herhangi bir tane num, numlock'taki X şey var ya. E, şey işareti. Eksi işareti. Onu yap. Rahat oluyor. Ben onunla yaptım şu anda.
Şu an virgül yaptım ama dur bakayım.
Bas virgüle. Ha düzeldim. Tamam. Tuşla değişiyormuş. Ben de diyorum <chuckles> kaldık.
<laughs> Kaldık böyle.
Kafamı niye kapatıyorsun?
Bir dakika şimdi.
Tamam şimdi.
Envanteri bir boşaltayım bekle, ondan sonra direkt çıkalım.
Kanka obsidyen var mı sende? Yok galiba obsidyen.
Var var, on dört tane var bende.
Ha tamam okey. Bunu sil. Ee, bunu sil. Şey, e, Flint and Steel. Çakmak taşı yapayım. Şurada vardı bir tane. Az önce attım var ya. Aa, çakmak taşın var mı?
Çakmak taşı yok galiba da yaparız herhalde. Aa şey yok ki, hiç çakıl kırmadım ki ben, sende de yoktur.
Oğlum. Kanki vardı lan. Ay anasını. Hay anasını.
Bir bak varsa vardır.
Hakikaten yok lan.
Yoksa iki dakikada buluruz ya.
Yok tamam. Tamam biraz çakıl aşağıdan kazalım. Şeyde vardır zaten ya. Denizde menizde bir tane kürek yapayım ben.
Tamam ben envanteri bir boşaltayım.
Neyden kürek yapacağım? Obsidian'den kürek yapıyorum kanka.
Yap gitsin.
Ya tabii ya. Şimdi bir dakika.
Ah. Bugün e, Nether'a gidip işte Blaze keseceğiz.
Aha oldu lan.
E, ondan sonra diğer bölümlerde de biraz kule yapmak istiyoruz. Çünkü koruma falan basacağım ben setime. Hatta bir bakayım koruma kaç istiyor ya.
Şöyle. Korumayı fullersek. Aa az istiyormuş lan bayağı. Hatta şu an bile basabiliyor.
Çok fazla istemiyor ya.
Evet şu an bile basabiliyor.
Onlar istemiyor da şey ikinciye çok istiyor. İlkine zaten çok az istiyor ya level.
Hmm.
Bomboş da armorlar. İlkine rahat basıyorsun. İkinciye, üçüncüye şey yapamıyorsun.
Anladım. O zaman ben bir tane basayım ya.
Şöyle getirdim.
Buna basayım bir de şuna basayım.
Bas bas. Bas bas. Bas bas paraları. Şöyle.
Şöyle bastık. Koruma dört.
Dın dın dın. Bir dakika.
Tamam. Şunları takalım.
Oha!
Ne oldu lan?
Obsidi-, obsidyen şey yarıyor şu anda şeyi. Toprakları böyle bir basılı tutunca yedi yüz tane kırıyor da. Ben şey bulamadım ya. Hala çakıl arıyorum. Çakıl taş.
Hani o çakılı bir hallet de.
Kanki çakıla bakıyorum. Yani denizde, deniz, denizde de olmuyor muydu? Çakıl oluyordu. Ama denizde oluyordu. Buralar göl. Denize bakmam gerek.
Ben portal oluşturuyorum ama çakmağımız yok şu anda.
O, oha sekiz buçuk vuruyor lan şey bile. Kürek bile sekiz buçuk vuruyor ve hızı bir. <laughs> Hızlı değilmiş. Bir yani böyle hızlıymış gibi. Ha, tamam deniz buldum. Burada şimdi ben bulurum büyük ihtimalle şeyde çakılda. İnş canım. Bakayım çakıl. Ha buldum tamam çakıl var.
<laughs> Harika, hemen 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 gel. Ben portalı oluşturdum.
Hemen. Kanka bir saniye. Bu olmazsam iş. Şu an kırıyorum çakılları. Çıkacak inanıyorum. Ha çıktı bir tane tamam. Oğlum.
Ne oluyor lan, gel hadi.
Tamam rahatladım dur. İki tane bulmuşum. Ee, şuradan çakmak taşı aldım. Bir tane daha aldım. Şey yapsana bir tane daha. Ee, bir daha. Ha gerçi şey var ya. Waypoint var. Dur eve waypoint atayım. Şey diyecektim. Bir tane daha şey yapar geliriz diyecektim de waypoint olduğu için. Kardeşim şeye yapsaydın, içine yapsaydın evin. Bu kadar yakında yapmasaydın.
<laughs> Ne olacak be? Hadi gel gidelim.
Tamam. Girdim. Udi, udi. Hiç gitmedik yalnız.
Ben de kalkanımı takayım.
Nether, Nether'da bir şey var mı? Mod, mod falan.
Ee, olabilir ya. Şimdi mod paketini hazırlarken hiç şey yapmadım.
Hata verdi.
Ben de vermedi.
Hata verdi yani.
O senin sıkıntın.
Oha bende mi verdi tak? Niye öyle oldu lan?
Ee, sen de verdi tak.
Allah Allah. Neyse ben geliyorum o zaman. Neyse ben de hata versin sen de vermesin.
Ben de vermesin ya.
Çok sıkıntı yok.
Aynen aynen.
<laughs> Sen bekle. Sen bekle.
Sen oyuna girerken bir de hani oyun yükleme ekranında konuşurken sesin kesiliyor.
Geliyorum kardeşim.
Sen oyuna girene kadar konuşma.
Ben giremezsem yalnız çok sinirlerim bozulur. Aynı anda girdik diye mi öyle oldu? Ne oldu? Ben giremiyorum lan.
Olabilir ya, bilmiyorum. Bir dene tekrar.
Ha giriyorum. Ha girdim tamam oğlum. Fa Aa, ne oluyor lan? O... Ne oluyor oğlum? Yine geri geldim. Bir şeyler oluyor bana ha.
<laughs>
Böyle kafam gidiyor geliyor falan. Bir böyle girdim çıktım falan. Heh tamam.
Anam bana da bir şey oldu ha.
Oğlum giremiyorum ben.
Dur lan. Oyun çöktü benim şu an.
<chuckles> Tepe mi atayım?
At gel işte. Başka nasıl gelebileceğim?
Oha. Oğlum hakikaten bulmuşsun lan. Ben gidiyorum kanka.
Yakında yakında varmış. Tamam sen git işte sağa sola. Benim gittiğim yönden gitme.
Ha buldum. Blaze buldum. Blaze buldum. Bak şimdi sana bir şey göstereceğim.
Dur geliyor.
Gelme oğlum. Bir tane buldum. <chuckles>
Kanka bana da lazım. Bir tane de bana bırak.
Bir tane var oğlum zaten. Dur şimdi. Sen git. Vurma. Tamam. Kanka oradan değil oradan değil. Ha, oraya git aynen.
Lan bıraksana onu. Ha, ben aldım.
<laughs> Ben zaten alamıyormuşum galiba.
Ben aldım. Ha tamam. Kanki bak şimdi bir şey göstereceğim sana. Hazır mısın?
Gel bakalım. Göster. Hay bana vurma, bana vurma.
Bu, nasıl? Dur bakayım bir şey daha deneyeceğim.
Tamam anladım. <laughs>
Bir de bir şey daha deneyeceğim. Şöyle vurayım bakayım. Ee, şey olacak mısın? Gül, gülleneceğim mi? Aa güllendin lan.
Evet.
Oha çok iyi.
Özelliklerini kullanıyorsun işte.
Oha başka neler var acaba? Tüm her şeyin özelliği gelmiş. Mükemmel lan mod. O zaman ben kardeşim şöyle bir şey yapıyorum ve kaçıyorum artık buralardan.
Ee, tamam ben şey arıyorum ya. Spawner arıyorum da. Aa Blaze sesi geldi, dur dur.
Gel. Benim salak o.
Sen sen mi dönüştün? E yo, burada da varmış.
<laughs> Ha var mı?
Tamam dur.
Tamam pardon. Çok hızlı kırmıyor ama tabii. Oğlum çok zevkli lan Blaze olması. Ha buldum ben bir tane kanka. Bulamadıysan gel.
Yo yo öldürdüm ben de.
Tamam gel. Ne, ne dersin? Ne dersin?
Ee, iskelet de var. Şunları öldürüyorum işte. Tamam aslında amacımız buydu da hayalet var da.
Başka ne var? Başka ne var burada şey yapabileceğimiz?
Bir dakika.
Ghast öldürelim bir tane de o zaman. Oha vuruyor şerefsiz lan. Gel buraya.
Şöyle bir dönüşeyim bakayım.
Ben Ghast öldürüp fireball atacağım. Nerede Ghast? Ben Ghast arıyorum kanka.
Sen bilirsin. Şöyle de göstereyim.
Çok bak.
Tipe bak ya. Çok tatlı oldum.
Oğlum çok güzel oldu hakikaten he. Ghast be.
Kanka spawner'ı bulalım. Oraya bir waypoint çekmek istiyorum ben.
Spawner bulursan çek. Bir şey soracağım. Ha burada buldum ben kanka spawner.
Şey de kır ha, bu e, ışık taşlarını da kır. Işık taşlarından portal yapılıyor.
Aa tamam.
Aa evet.
Uuu. Öl lan. Şerro. Şey diyeceğim.
Hı.
E, videoyu keselim mi lan? Videoyu kessek, video olursak ne olur? Oha şey atarız. Çok zevkli değil mi?
O siyah kafalardan çıkarabiliyorsan.
He. He. Onlardan arayalım mı bir ara çok sonra?
Valla çok zor çıkıyor benim bildiğim ya.
Ben onların nasıl yüzde yüz çıkartma olasılığını biliyorum nasıl olduğunu.
Şey bir büyü basacağız değil mi şeye?
Yok. Creeper'lar var ya şarjlanıyor, charge'lanıyor Creeper'lar hani.
E.
Şey üzerlerine yıldırım düşünce.
E.
Bunların yanında o şekilde patlayınca kesin kafaları çıkıyor.
Ben bilmiyorum, öyle bir olay varsa doğrudur.
Tamam söylüyorum bak şimdi ne yapacağız biliyor musun? Portal kuracağız. Ondan sonra portaldan iskelet... Aha Aykut Sönmez'in tipe bak. Ondan sonra portaldan iskeletleri geçireceğiz. Gerçek dünyada yağmur yağarken ee, yağmur yağmur yağınca bir şey oluyordu. Onlara şimşek mi düşüyordu? Şimşek mi düşürüyorduk? Creeper'lar nasıl charge'lanıyordu?
O, o zor olmayacak mı ama? <laughs> Hani o
Ama yüzde, ama yüzde yüz kanka.
tamam da zora benziyor yani.
Ya charge'lı Creeper işte ya. Creeper nasıl charge? Ha şey şey ha mızrak istiyordu lan ona doğru ya. Mızrak yok ki bir on iki ikide. Neyse tamam vazgeçtim.
Tamam ben buraya bir spawner çektim. Şey şimdi ee, portala portala waypoint çekmedik değil mi biz?
Bak şimdi bak ne yapacağım. Bana bak bana bak. Aa salağız lan çekmedik.
Tamam buluruz ya yakında zaten.
<chuckles> Kanka sen nereden geldiğini biliyorsun ona bir bak bul bakayım.
Yani işte hatırladığım kadarıyla bulabilirim gibi.
Aa vurulmuyor.
Şöyle bir gidelim. Ben şöyle geldim aynen. Tamam gel gel.
Kanka beni soldurdular. Kanka beni soldurdular. Kanka soldum. Soldum.
Nasıl soldun lan? <laughs>
Lan vurma oğlum. Göremiyorum ki önümü şeyden. Dur altın elma yiyeceğim. Önde, ö, dumandan önümü göremiyorum. O, o kapatılıyordu bir yerden. Video setting, details, particles mıydı? Şurada bir yerdeydi. Ee, showcase, fog, sky on, sun, fun, chip up, weakness, default, swamp colors. Neredeydi ya? Smooth down, alternative blocks, entity shadow neredeydi ki? Animasyon, ha, per, potion particles değil. Firework particle değil. Flame animated. Ha, particles minimal.
Portalı kaybettim ben ya. Nereden geldiğimi şu an bulamıyorum.
Kanka ee, düşünüyorum nasıl yaparız diye. Aklıma bir şey gelmiyor. Ben glowstone kullanıyorum. Şey taşı. Hakikaten niye oraya almadık ya? Dur bir dakika şeye bakayım ben. Ee, bakayım. Şurada chatte hiçbir şey var mı? Yok. E, güzel. V yazmışız. Keşke en azından şeyi alsaydık ya.
Ya portala niye waypoint almadık?
Obsidian var mı?
Yok. En kötü birisi ölecek.
Obsidian yok.
O şekilde de bir dakika şuradan geldim ben. Aa, portalı buldum.
Tamam. Aykut T P, Aykut Sönmez. Adam ya. Adam işte ya. Adam ya. Ben buraya bir ben, ben de alayım gate diye.
Şuraya da bir waypoint çekeceğim.
Tamam. Giriyorum kanka. Şimdi oyun hata verecek benim kesin.
Gir.
Önce ben gireyim. Dur dur dur. Gelme gelme. Tamam. Tamam sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Hadi. Sıkıntı yok. Kanka sıkıntı var şu anda ben. Ha tamam.
Ben çöktüm. Işınlanırken bir sıkıntı oluyor var ya. Sen şu an şeyde misin? Ee, Nether'da mı diğer dünyada mı?
Nedir, nedir dayım?
Tamam. Ben burada bir hayalet gördüm. Onu keseceğim. Sen git.
Kanka dur ben de gördüm onu kanka.
Ben kestim. Geçmiş olsun.
Ya ben alacaktım onu.
<laughs> Ben kesince sen alamıyorsun galiba, haberin olsun.
Dönüş, dönüşsene bir. Biliyorum. Dönüşsene bir, alamıyorum ya. Dönüşsene bakayım ne olacak.
Dönüşmüyor. İlk normal halime mi dönmem gerekiyor?
Ağla. Ona dönüşmüyormuş. Bence sığmıyorsun buraya onun için. Gel burada dönüş.
Al.
O dönüştü. At bakayım V'ye bas. V'ye bas. Oo, kankaymış.
Bir dakika lan, bunun canı az ha, ben ölebilirim. Vurma.
Kanki vurmuyor ki.
Şöyle. He doğru, vurmayabilir. Şu an vuruyorsun, şu an vuruyorsun. Gerizekalı vurma. <laughs> Delirtme beni.
Tamam hadi geç.
İnatla vuruyor.
Ama zevkli ha.
Şöyle morp. Tamam. Ben giriyorum.
Gir bakayım hadi.
Umarım bir sıkıntı yaşamayız ya. Işınlanırken biraz problemler olabiliyor.
Sen gir ondan sonra ben gireceğim.
Ben buradayım şu an, geldim.
Giriyorum.
Gir.
Girdim. Geliyorum kardeşim bekle beni. Hadi geliyorum. Aha geldim. Vallahi geldim. Aha gelemedim.
Harbi mi?
Çöktük.
<laughs>
Gel. Yok gelmedim dur. Kanka bir şey oluyor. Kanka geri gittim ya.
Şu an bir böyle göründün bir şey ol. Aa, şu an göründün.
Kanki geri, geri gittim bir daha geldim. Bir şeyler oluyor. Oğlum ne oluyor bir dakika.
<laughs> Şu an şu an portalın içindesin ha, böyle bir görünür oluyorsun bir olmuyorsun.
Eve T P at. Eve T P. Eve T P at. Eve T P at. Oğlum giremiyorum ya bir dakika.
Tamam sen onu bir ayarla.
Teleport, tele, teleport attım. Ne oluyor? Bir şeyler oluyor kanka. Gelmeye çalışıyorum ama gelemiyorum. Bak şöyle yapacağım şimdi tamam mı? Hemen şuraya girer girmez T P atacağım.
Oğlum çıkamıyor mu? Ha çıktım portaldan. Oh be. Eve T P atarak çıktım ha.
Vallahi bir sıkıntı var ya. Işınlanırken bir sıkıntı oluyor.
Heh. Dur kanka. E sıkıştım ben burada. Çıkamıyorum. Ne oluyor oğlum ya?
Kanka bana bir ışık taşı versene.
Heh, tamam düzeldim.
Işık taşı.
Düzeldim, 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 düzeldim. Al kanka. Al kanka. altmış dört tane. Oo, portalos diyorsun yani. Flint'la mı yapılıyor? Neyle yakılıyor?
Ee, bu yok şey, su kovasına su doldurup basacağız da. Hadi şuraları da şey yapayım.
Şöyle mi?
Ya hemen açtı ya.
Aa.
Bir heyecanlık olsaydı. Niye açıyorsun direkt?
Kanka dedim belki su falan düşer dedim. Olmadı, düşmedi.
Su, <laughs> suyla açılıyor dedim, adam direkt açtı.
Aa kanka. Aa.
Al. Tamam böyle.
Oh yes.
O portala şimdi girmeyeceğiz de.
Girecek miyim ben? Güzelmiş ama ha.
Ee, işte bunun içinde zaten bizim uçmamız gerekiyor.
Şekilli.
O yüzden e, bu Blaze olayı lazımdı.
He.
Orada biraz şey, adalar havada, böyle değişik bir ortam var.
He. Adam biliyor ya. O zaman ne yapalım?
Aynen.
Kuleye, kuleye mi gidelim?
Bak ee, şimdi bu bölümü burada yavaştan bitireceğim. Şey yapacağız.
Hı hı. Ne yapacağız?
Ee, diğer bölümde kule yapıp bu eşyalarımızı güçlendirip o şekilde gidelim oraya.
Şunu da alayım. Aa, on level oldum.
Sen neredesin şu an?
Buradayım kankası. Görünmüyor mu be?
Burada.
Görünmüyor mu?
Şu an göremiyorum. Bir kapıyı aç kapat bakayım.
Yanındayım lan.
Anam! <laughs> Görünmez varlıklar kapıları açıp kapatıyor.
<chuckles> O zaman şimdi bak.
<laughs> Neredesin?
Şimdi bak. Göremiyor musun hala?
Yok gene görünmüyorsun. Duman çıktı ama sen yoksun.
Aga be. Dur o zaman bir dakika disconnect yapayım. Tekrar connect yapayım.
O zaman görünürsün herhalde.
Oğlum bir girdim zaten şeye, şaftım kaydı yani, bozuldu bu da. Ha, bağlandı tamam.
Acaba diğer por ha, şu an görünüyor da diğer portala girince de sıkıntı yaşamayız umarım ya.
Ha, tamam. Kanki genel bir geçişlerde sıkıntı varsa çok büyük problem valla.
Aynen yani. Daha e, hani Ender Dragon'a falan gideceğiz. Sıkıntı büyük yani.
Oho.
Neyse o zaman bu bölümlük bu kadar olsun. Ee, onu diğer bölümlerde düşünürüz. Arkadaşlar videoyu sevdiyseniz aşağıdan like atmayı unutmayın. Bir dahaki videolara görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bye bye.